Kazadan sonra uygun yollu onarımın acı senaryosu bu. Direksiyon göbeğinde, airbag'inde direnç mevcut. Şu an ustamız bakıyor. Ustam, işlem mevcut değil mi?
Evet, 430 macunlu işlem burası.
Evet, 400, 400 küsür, 500 küsür ve airbag'in nasıl onarıldığına bakın lütfen. Elektrik bandıyla onarılmış. Burada yine bakıyoruz. Direksiyon içi konnektör paramparça edilmiş. Yani şu elektrik tesisatı maşallah.
Bu tarafları da söktük. Ön cam ızgaraların olduğu yere. Aracımızın buradan gözüküyorsa bu şekilde kesilmiş. Tam olarak görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha yakınlaşabilir misin? Yani bu araca buradan vites kolunun itibaren marşpiyerden kesilmiş, şaselerle birlikte, podyelerle birlikte yan eklenmiş bu araca. Şu kısımda 850 mikrona, 1200 mikrona geldiğini gördüm ve şüphelendim. Zaten hani kamerada da belli oluyor. Buradan bu şekil kesilmiş. Görebiliyor musun? İçten tut kardeşim. Bak buradan böyle kesilmiş. Aynı şekil. Şöyle kaldırayım. Buradan bu şekil işlem oluşmuş. Aracın tavanı da boyalı. Tavan hizasından mı kesilmiş yoksa direkten mi kesilmiş, böyle yarım koyulmuş, ona bakacağız.